Eski tablolardaki UFO'lar konusuna devam ediyoruz. Art de Gelder'ın Mesih'in Vaftizi tablosunu görüyorsunuz. Tabloda gökyüzündeki oval bir şekilden çıkan ışınlar yeryüzündeki iki insanı aydınlatıyor. Anlatılan bu olay 4 İncil'de de geçiyor. Şimdi İsa'nın vaftizine İncil'lerde geçen ifadelerle bir bakalım. Ve sudan çıkarken göklerin açıldığını ve ruhun bir güvercin gibi üzerine indiğini gördü. Ve gökten bir ses duyuldu. Sen benim sevgili oğlumsun. Senden çok memnunum. İsa vaftiz edilir edilmez sudan çıktı ve baktı. Gökler açıldı ve Tanrı'nın ruhunun bir güvercin gibi inip üzerine geldiğini gördü. Ve işte gökten gelen bir ses. Bu benim çok memnun olduğum sevgili oğlum. İsa da vaftiz edilmişti, dua ediyordu. Gökyüzü açıldı ve kutsal ruh bir güvercin gibi bedensel görünüşte üzerine indi ve gökten bir ses geldi. Sen benim sevgili oğlumsun, senden memnunum. Ruhun gökten bir güvercin gibi indiğini ve onun üzerine konduğunu gördüm. Evet, hepsinde de bir güvercinden bahsediliyor. Tabloya dikkatli bir şekilde baktığınızda oval şeklin içinde bir güvercin görüyorsunuz. Güvercin şeklindeki kutsal ruh genellikle ilahi lütfu sembolize eden ışınların çıktığı parlak bir daire içinde tasvir edilir. Başka tablolarda da bu sembolizmi görebilirsiniz. İlahi daire ve güvercin. Peki tanrısallığı ifade eden bu şekiller neden birçok kültürde disk şeklinde betimlenmiş acaba? Bunun asıl nedeni ilk tanrıların gökyüzünde ışık saçan güneş ve ay olmaları aslında. Eski Mısır'da da bu ize rastlıyorsunuz. Bu inanış dinlere ışık saçan diskler şeklinde geçmiş. Konumuz olan tablolarda da disklerin içinde Tanrı'yı temsil eden insan suretinde biri de olabiliyor. Art de Gelder'ın Mesih'in Vaftizi tablosunda UFO falan yok. Bütün olay sembolizm. Bir başka videoda görüşmek üzere.